Düş moç buldu. Evet baksana ne kadardır FIFA oynuyoruz.
Oy.
Aa, bu elemanlarla
Harbi benim sağım geldi. Lo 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 lo.
Heh, düz şutçular geldi yine.
Sinirlendi galiba. Oh.
İyi ki bir maç gol atamıyorsun dedik. Şimdi her topu kaleye vuracak. Baksana. <laughs>
<laughs> Deyip.
Oğlum kalecinin içinde iki kişi duruyorsunuz. Oraya nasıl atayım ya?
ben alkışlıyorum onu ya.
Bekledim bile çıkmanızı. <laughs> Ah.
Gol oldu.
O.
Ver lan topu.
Kardeş.
Aa, saçını değiştirmişsin.
Evet, ponytail yaptım.
Ben şimdi <laughs> fark ettim ama ben seni rakip sanıyorum bir saat.
<laughs> Tabii şortumu ve şeyimi değiştirdim. Saçımı. At kuyruğu yaptım.
Nasıl fark etmezsiniz?
Evet. Bir de caddede nails yaptırdım.
Düşünüyorum.
Yeni tırnak.
Ay.
Vur lan hoş.
Oh.
Ahmet'e attım bu aralar o şatayı da. <laughs> Ahmet'in tripleri çok iyi kenarda ya. Küsmüş ya orada. <laughs> Duruyor sabit el kal.
<laughs>
Kocaman adam ya.
Duymuyoruz aynen. Yapıştırıyoruz dayı.
Hop aralara girerim. Lan lan lan.
<laughs>
Oğlum bir şey oldu. Yine bak geçenki gibi oldu.
Saçın önüne gelmiş.
Basıyorum basıyorum veremiyor.
İleri.
<laughs>
Oy. Oy.
Hop. Salmadık onu. Aynen öyle. Attınız bunu çocuklar. 3x'leri var. Atın da 3-3 falan girelim yerse. Bizim kale zaten ne yaptığını bilmiyor.
Oh.
İyi savunma yapıyor çocuklar bu arada ya. Burnunca atmak lazım.
Geç içeri kardeş. Kız bana aşık olmuş, o kız da en yakın kankama aşık olmuş. Burada masum ben ne yapacağım? Next 31.
Üçlü. Ha, o da olur.
O da olur.
<laughs>
Doyamadım ama.
Kardeşim biz onu yaşadık.
<laughs> Ama doyamadım.
<laughs> Biz onu Holmes'le yaşadık. Kızı salacaksın direkt arkadaşına, değil mi kanka?
Aynen öyle.
Aynen öyle bu arada.
Sen bir şey hissetmiyorsan sal kardeşim.
Oh, uy.
Oy. Ya kaleci oğlum onlar.
Bak yine golü oraya saldım, anladın mı?
Oyun oynuyorum ya.
Bunun rivals'ı yok mu ya?
Tahdit mi?
Nasıl faul ya?
Kız tahdit ediyor yalnız. Tahriktir o. Tahdit olsa yerinde duramazsın.
Tahdit değildir, tahriktir evet.
Tahrik ediyorsa kardeşim vuracaksın püsküyü.
Boşum.
Oh.
Ay yanlışlıkla hız açtım ya. Bir dakika. Neyse alayım bari. At onu çocuk.
Yok kanka, ben gol orucuna girdim galiba ya.
At at at. Kes kes. O oruçta mıyım diye test mi ettin bir daha vurarak?
Bir daha test ettim bakalım bozabilecek miyiz diye.
Kankamı seçerdim seçmek gerekirse.
Tertemiz.
Oh.
Şimdi ben yanlış mı anlıyorum? Sen kankana mı kaykıracaksın? Ne yapacaksın?
<laughs> Hayır.
Ben de koptu olay.
Ama Ahmet götsün ya.
Ha,
Kardeş
Bundan sonra
sen bence
indiremedim.
sana pas yok. Direkt indirecektin kardeş onu.
Tamam tamam. Köpeklik yap. Tamam kardeş indireceğim. Aynen aynen.
o ne?
Dayı burada amına koyayım.
Plajda teyze kızıyor, top atmayın buraya. Bence sen kankanı da al, kızı da al. Üçünüz ortak Türkçe özel ders yazılın. Daha ucuza gelir.
Oğlum bu ne ya? Kanka benim her şeyi tutuyor. Öyle bir tutuş yok yani.
Geç kardeş.
Abi bizim acilen
Bize dost baki
Biz de bu kaleciden alabilir miyiz?
forvet değişikliği yapmamız lazım.
ahmtgzms. Aynen öyle.
Ne oluyor?
Bir şeyler oluyor.
Çık lan. <laughs> Çık lan.
Ya sen <laughs> ne yapıyorsunuz oğlum?
Lan çıksana.
4x'ler bu arada, yersek berabere oluyor, haberiniz olsun da.
Kardeş biz de 2x'iz.
Satma. Heh.
Nasıl lan?
Al işte.
Geç kardeş.
Gel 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 gel.
At artık. Ama.
Ben sınır bak, hız bastım yine sinirden.
<laughs> Yamuldu kafasına.
Ahmet.
Kaleci de biz.
Ahmet ne yaptın?
Kanka ben istemedim ki.
Yarrağı resmi.
Ha! Oha!
Terse. Şimdi.
Bir daha.
İndirdin bana. Gol!
Oy!
Oh.
O da gol olmalı.
<laughs>
Dış Ahmet, dış dış.
Öldür onu, öldür onu Ahmet, öldür onu.
Öldürdüm kanka. Ama burada da.
Çocuğu duvara vurdu lan.
Yani.
Ahmet skill yaparken nasıl cancel'ladı onu bir anda?
<laughs> Çok uçtu ya top. Buradaki asiste de verilir bu arada yani MVP kardeş. Gol atmışım gene, pardon.
Gerçekten.
Bu oyun hileli ya.
Bana para yatmış ya, bir şeyler satın alayım.
<laughs> Para yapmıştı oğlum. FIFA IBAN'dan mı gönderdi amına koyayım?
<laughs> Evet. Bu arada bak 2.30-3 olsa saat çıkardım.
Cambit aç mısın?
Bu saatte yiyecek ne bulabiliriz?
Yok. O ya o zaman da diyebilirdi bu arada.
Çorba dışı.
Yemek yiye çıkmak için değil.
Ha, onun için. Yok ya, demez o.
Bana da sorduğuna göre büyük bir ihtimalle öyle diyecekti yani.
Büyük ihtimalle öyle diyecek.
<chuckles>
<laughs> Kendim diyecekti. Okey, o da olur.
Hani kimin nasibi varsa anladın mı?
Oy, sarıyı bana salın.
Biz de yeriz nasipte ne varsa.
Kardeş tersi.
Bak terse dedin, aklım karıştı.
Güzel hareketti.
Kanka taç batıyor ya.
Taç bizi bitiriyor ya.
Taç bitirdi ya.
Oğlum taçlı oyunda 7 tane döşedik.
Kardeşim taçsız kral.
Zınk. Zınk. Ama Ahmet kanka öyle değil ya.
Al al al.
Direkt tekte indireceksin ya.
Ya bir tane at artık ya. <laughs>
İstediğim gibi pas atmıyor ki.
Ne kadar şekil atabilirim?
Hayır oğlum.
Beni gol kralı yapsanız da tacın bir anlamı olsun.
Tekte atacaksın, tekte. Tekte.
Bomboşum ya.
Kardeş. Ya Allah'ın belası orada mıyım?
Kanka bu biraz fazla ileri attı. Ben o kadar beklemiyordum. Kardeş. Bana atma lan, bana atma oğlum. Benim boyum kısa.
Oğlum kardeş dedin.
Oğlum illa pas için mi diyeceğiz?
Allah.
<laughs> Siktir lan.
Bu tam babasının parasıyla zorla sahaya girmiş bir çocuk, baksana tipe.
Ya bu sahalarda abuk subuk.
Elimle aldım topu. Kimse görmediyse sorun yok.
Kaleci tutmaya çalışsa kafası kopardı muhtemel.
Sektir lan. Ya.
Aha. Aha.
Oy! Tamam, büyü bozuldu.
6-4.
Büyü bozuldu.
Büyü bozuldu, büyü bozuldu. Düzeltmem lazım.
Neler yaptın? Ahmet tek. Allah kahretsin.
Vallahi attım.
Tekte aldı çocuk gerçek.
Vallahi attım.
Tek. Onu ama kanka bunların hepsini
Oy.
Büyü bozuldu, büyü bozuldu.
tutamadılar ya.
<laughs>
Oh! Suratına soktum tekmeyi.
Ben de o.
Daha ne vurayım yani? Da, ya dedim, daha ne diyeyim yani?
İtme beni çocuk, bırak. Gel bana.
Ah.
Ah be boşuz.
Tamam sana geleyim.
Ahmet o.
Ay.
Evet.
Ah be.
Bırak lan.
Osman'ın önüne indirdim vursun diye.
<laughs>
Aa.
İnanılmaz şeyler kaçıyor.
Direkt büyüsü başladı.
Evet, laneti herkese yaydım.
Lan oğlum bir bekle lan.
Oğlum Ozi vardı lan. O da bizim takım.
Ben vuramıyorum. Benim de boyum kısa bak.
Bunu vuramaz ki oğlum, boyu yok.
Atlıyorsun bunları. İnanılmaz.
Evet, verdin o zaman.
Aldın o zaman.
Ahmet!
<laughs> Ahmet yine alkışla.
Lan! Amına soktum eşeği.
<laughs> Ya şunu yapma ya. Planlı atak yapıyoruz abi. Sen rahat olsana.
Sen evet bizim bütün eforumuzu hiçe sayarak saygısızlık ediyorsun.
Her zaman uyanık olacaksın.
Allah.
Hem defansta uğraşıyorum hem forvet. Yazık değil mi ya bu çocuk?
Kardeşim o yüzden bir defans oyuncusu olduğum halde MP veriyor.
Arkada boş var.
Hem sosyal baskıyla uğraşıyor.
Hepsi ayarlı.
Ah güzel.
Sen de sen de.
Sonunda.
Aa, tamam büyü bozuldu yeter. Bundan sonra aldığınızı bana verin.
Bak bak binlerce dansöz var.
Bu da kraldan çok kralcı olmuş ha. Diyemedim ben anayı. Ah be abi.
Güzel göt.
Yavrum. Oy. Koştun oy.
Arka direkte biri var bak bak. Tekrar sırt. Oy <laughs> Ahmet. O neydi lan?
Kanka benim can <laughs> bozuk
Servet Çetin.
<laughs> Ama pas çok iyi değil miydi?
<laughs> Evet tek tek. Tam aşağı istedi bozulacak.
Sırtımla. Kaleciyi bozdular.
<laughs> Ben bir uçtum top yerine.
Bir uzun eşek oldu orada. Bu nasıl gol olmadı hakikaten ya?
Kardeşim egzantriklik 99 bende. Her şey var.
Ha.
Nasıl lan?
Oy.
Öyle olsun.
Ya bu küçük fizikliler bazen böyle buglanıyor, içinden geçiyor ya. Bunu. Ya ben aldım. Lan bana niye geri verdi?
Ah.
Bak koştum.
Eyvallah yavrum.
Hızım var.
Ay.
Koştum deme işte.
Koştum deyince benim pas atasım kaçıyor.
Evet.
Benim kendim görmem lazım.
Ha.
Kardeş.
Ah. Boyum kısa ama o da olur.
Güzel gol.
Açıldı dedik kardeş, açıldı. Ulan tacı taktı herif, bir gol atamadı be. Geç lan ileri Ozi.
Attım attım.
Ne yaptın mı? Kal lan geri bu.
<laughs>
Ama gol kralı olmam lazım. Tacın anlamı olması için.
Ondan bir şey oğlum. Serdar Dursun'un gol kırdı.
Doğru söyledin.
Olduğu memlekette
Oy pas.
Ya.
pasa bir HLL yazılır ya.
Geldi geldi yazıldı. Tekrar lan. İstiyorum ya bir de döverek. Aha Ozi'ye mi vurdunuz lan siz?
Oy fıstık.
Helal ya ya.
Ver bakalım. <laughs> Neydi lan o? Omegle'deki sıkıştırmameleri cani. A.
Bekle.
Oy.
Oğlum hala X'lerini alamadı lan adamlar. <clears throat>
<laughs> Bir öptün kardeş çocuğu.
Geçen maç da böyle. Atamayan hiç atamıyor. Atan da zımba gibi atıyor bu oyunda ya. Anlamadım. Aynen.
Ya can.
Siz yine birbirinize mi takıldınız?
Evet.
<laughs>
Benim defans bomba.
Kardeş uzun var.
Hop sırt. Oy kafayla çıkardı manyak kale.
Aa! Kaleciye bak.
Kızım boşa gitti ya.
Aa. Sol sol.
Ahmet yengene narin davran.
Aynen. Bak davrandım.
Aa.
Zınk.
<clears throat> Yosunu da attım kanki onu, rahat ol.
Orada sen illa ama bak her türlü bir şeye vuruyor. Ya adama vuruyor.
Evet.
Abi abi.
Hızını alamadı bir an.
Apa abi.
Hızını alamadı.
Abi taşı çıktık.
Benim de hızım geldi. Bastım. Hop. Koştum ileri. Lan.
Ya bu da ayıp ama ha. İki oldu.
Arka direk, arka direk. Ön direk, ön direk.
Ver ver.
Ay.
Eee.
Ay. Neler kaçırdık. Boğduk adamları presle bak burada. Aynen öyle. Verdin.
Ömcül pres.
<laughs> Semih görüşürüz, kendine iyi bak.
Hop ömcül pres. Ay. Pardon.
Yeter.
Geç bastın bir tık sanki. Aha.
Artık topu.
Yavru. Bırak bakayım.
Ben niye kullanıyorum ya?
Lan. Vur. Kardeş kafa.
Direkt koşu.
En arka, en arka.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ahmet tam vereceğim, sakin.
Oh. Oh.
Nasıl atamadı onu ya?
Oğlum beni dövdüler ya.
Ya burada biter mi ya? Ya siktir git.
Aslanım ayak uydurun bir ara.
Peki. Mesela Mert Hakan Yandaş. Koy kamyon operatörü olarak çalışsın.
Mert Hakan canavar gibi oynuyor ya.
Mert Hakan'ı Moskova'ya bir 5 milyona kitlersek.
Koçum benim. Mert Hakan'ın bak Elif Elmas gidecek Milan'a.
Aynı bebeler.
Napoli direkt Mert Hakan'ı çekecek yerine.
Ne diyeceğim şey değil mi? Mert Hakan'ı verip 5 milyon para vereceksiniz üstüne.
Yok.
İyi.
Güzel bu.
Artık sevinemiyorum.
Aynı çocuklar bu arada.
Aa.
Aga be. Şey diyeceğim, benim açayım mı şeyi? Kapı sildireyim oyunu.
تصدي ممتاز.
Bak o da gitmiş tac almış. Ya sen oradan nereye çıkıyorsun oğlum?
Hemen görmüş benden
Galiba.
Oh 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 oh.
kıskanç.
Bence çıkıyorlar oyundan.
Evet.
Direkt bizim kaleye getireceğim.
Meter yeter. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir salsanıza bizi.
<laughs> Ben bunu izlemek zorunda mıyım abi?
<laughs> Ha geldi mi? Yok gelmedi. Gol mü oldu?
Bunda değil alırım.
Gerçekten mi?
Yani gerçekten inanılmaz şeyler yaşa.
Allah Allah. Bir de hep bunu veriyorlar ya.
Oğlum. Ya inanılmazsın, bomboşuz ya.
Benim küçük modelim. Ortağım hoş
Kanka.
Yazık ya.
geldin ortağım. Kardeş attım birden. Oğlum düzgün yere geçsen oğlum, pas atamıyorum ama. Aha.
Başım döndü.
Kral geldi.
Sinirlenip gelmişler bunlar ama. Dayak vakti.
Burada tek bir kral var. At bakayım.
Attım.
Hocam ayağıma vuruyorlar.
<laughs> Kral. Kral.
Kralı harbi.
Aa nasıl ileri oynuyorlar?
Lan top bendeymiş.
Kralına feodaliteyi getirsin.
<clears throat> Ya kale elini alamazsın, yasak. Kardeş çeksen içeride.
Yanlış hareketi yaptı ya. Arkaya çekip yerden verecek.
Aa geri döndüm.
Kardeş.
Kardeş.
Temiz var. Yes.
Şu.
Sektir lan.
Kardeş.
Ne depar lan? Kaka.
Tam bir Vinicius Junior.
Aklını alacağım hep. Sektir lan.
Yine başladı düz karı spam.
Elinden aldım topu, ağladı. Aynen. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Merhabalar efendim.
Bu ne?
Ne yapıyor lan bunlar?
Duvardan duvara mı oynuyoruz?
Kanka öyle olmuyor iş.
Pardon lan, <laughs> yanlış tuşa bastım.
Bu da pas vermemek için de bu kadar da değil ya.
Hayır hayır hayır. Asla yapmam ben öyle bir şey biliyorsun.
Kardeş tekniğini ama geliştirmen lazım böyle.
Çık ya!
Osman'ı öldürdü.
<laughs> Adam öldü lan.
Orta.
Kanka bir saniye kaldı, ondan vurdum.
Ya. Ha okey tamam. Normalde vurmuyorsun zaten bildiğim için çok şey
Normalde oradan
Aynen.
yapma.
<laughs> Aynen aynen.
şutum yoktu. Oğlum kaleci dışarıdaydı. Tam koyacağım can kafayı. Kelden bir aldık.
O savunma yapmaya o kadar alıştı ki kaleleri şaşırdı bir.
Oğlum adamları da koruyak lan.
O.
Oy.
Abi şımardım iyice.
Ulan Manisa görünce dayanamıyorsun ha. Sana yazdı bu arada bu.
<chuckles>
Atsın atsın. Atsın gülüm. Onu biz maç sonu götürek. Ya bu var ya katır gibi.
Ember.
Yapsana hareket deneyeceğim.
Helal.
Yap.
Oy.
Tam böyleymiş tamam.
Güzeldi güzeldi.
<laughs> Öğrendim.
<laughs> Amına koyayım. Ver bir daha ver. Ay.
Al.
Ay sen devrildin ya.
Vur vur.
Ah. <laughs> Ne oluyor oğlum?
<laughs> O ne oğlum?
Herifler de bize ayak uydurdu.
Tetris oynuyoruz. Oy.
Cana 2. Hemen ver.
Beyler farkı kapatın.
Hemen ver, aynı taktik Ozi. Ah! Geçerim.
Taktiğim. <laughs>
<laughs> Kanki yavaş oldu biraz.
Tamam bize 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 bize.
Tekrar lan. Aha.
Aa!
Offside, offside.
Sadece hızlı koştum. Hiçbir şey yapmadım bu arada. Ben gerideyim.
O. Hocam tırnağım.
Ey.
O çocuğun kuf.
Tacı uçsaydı ne gülerdim.
Vermem.
Şişirdin ileri şişirdin.
Helal.
Ay.
Aa.
Beyblade sevinci.
Baby late.
At yukarı koçum. Tamam lan, ağlamayın lan.
Üf, tamam ya. Quit atacak zamanı buluyorsunuz gerçekten.
Aha bir oyuncu daha kazandık. Geçmiş olsun amına koyayım.
<laughs>
Evet. Right analoğu keşfettiğine göre. Ah.
Aldım onu.
Bir yarrağına tekmeyi değdin gibi ya.
Abisine seni. Oy.
Ya.
Aa, sıkıntı yok.
<laughs> Sıkıntı yok.
İtiyor beni. İtiyor beni. <laughs> Yuh. Faul faul.
Hoca gol.
Ne oldu?
Arkana. <laughs> Gol oluyordu lan.
Paslatmıyor.
Top çalarak gol atıyordum.
O Ahmet.
Ahmet.
Allah Allah.
Yazdı yazdı bana yazdı yazdı.
Atma.
Bana yazdı yazdı yazdı.
Aa.
Manita görünce dayanamıyorum ya. Aynı taktik, kızım var. Alttan bu sefer.
Aldı git.
Geç.
Ah be.
Abi.
Çocuğun götü kalınmış.
Bir 10 ya.
Gel bir daha. Geldim bir daha.
Dur. Dur.
Bir daha.
Oh.
Kalecinin önüne attım kendimi. Dikkatli alsın diye her şey yapıyorum. Aa, hızım var.
Evet.
Ya nasıl gol ya?
Aa bu Burak'a yazar.
Bana niye yazacak oğlum bir şut çektik diye.
Kardeşim kalede sensin.
Hızım var, geri verdim, bana koştum.
Evet. Oo!
Aa.
Oh!
İzledim onu.
<laughs>
Bastım dayı.
Ya kale. Kardeş bu sayılmaz. Aynı adamlar geldi.
Tacını
Ne?
Bu herife niye verdi lan?
Oğlum biz yenmedik mi?
Evet.
biz yendik.
What? Çok
Dümdüz de bu gol
Ne ada.
kötü oynamışız demek.
attı yani.
Son bir maç patlar.
Kardeş bu saylanmaz.
Bu adamlar aynı geldi.